Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olup yorum ve beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Mutfağıma misafir olan siz değerli takipçilerimi çok merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden takip ettiğinizi yorumlar kısmına yazın. Bugün kafelerde kullanılan bu tarifi sizinle paylaşmak istiyorum. Kafelerde yediğimiz o ıslak kek gerçekten çok lezzetli oluyor. Evde de bunu yapmak mümkün. Şimdi size detaylı ve güzel bir tarif veriyorum. Tariflerde detaylarımı kaçırmamak için lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin. Öncelikle 3 adet yumurta ve 1 su bardağı şekeri köpük form alana kadar çırpıyorum. Şekerin tamamen bu noktada erimesi gerekiyor. Her kekte olduğu gibi bu kekte de bu nokta önemlidir. Bu şekilde tamamen bembeyaz olana kadar yumurta ve şekerimi çırptım. Yapımı gerçekten çok basit, çok pratik oluyor. Ortalama bir saatte hazır oluyor kekimiz. Kek harcından aldığımız hamurla yapmadığımız, dış kısmında yumurta içermeyen bir tarif bu. Bu kek bu tarif sayesinde parlak bir görünüme sahip oluyor. Hani o kafelerde yediğimiz dışı parlak ıslak keklerle aynı. Şeker tamamen eridikten sonra içerisine 1 su bardağı oda sıcaklığında süt ekliyorum. Daha sonrasında 1 su bardağına yakın tekrar içerisine sıvı yağ ekledim. Son olarak da 3 yemek kaşığı kadar da kakao ekleyip bu öncelikle hamurumu güzelce çırpıyorum. Tarifimde aklınıza takılan yerleri mutlaka yorumlar kısmında sorun. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Yapımı gerçekten çok pratik bir tatlı, hafif sulu bir kıvamdaki hamuru olacak. Lütfen içerisine daha fazla un eklemeyin. Sadece 1 su bardağı un kullandım. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Hamur size sıvı kıvamlı gelmiş olabilir. Diğer kek hamurlarından farklı bir hamur türüdür. Bu yüzden lütfen içerisine tekrardan un eklemeyin. Bütün malzemeleri videoda verdiğim ölçüde kullanırsanız kekiniz tam ölçülü ve çok güzel olacaktır. Sıvı kıvamda olması daha büyük gözeneklere sahip olup sosun daha güzel çekmesini sağlayacaktır bu aşamada. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kekimi tamamen çırpmayı bıraktıktan sonra kıvam bu şekilde olacak. Görüyorsunuz gerçekten sulu bir kıvamda. Bu sayede çok kolay pişecek zaten.
Ne kadar sulu kıvamda olduğunu şöyle size gösteriyorum. Normal kekten tamamen farklı bir kıvamda. Tarifim için kare borcam kullandım. Bu tarife tam ölçülü denk gelmektedir. Bu şekilde en altını, sağını, solunu güzelce sıvı yağ ile yağlıyorum. Sıvı yağ ile yağladığım kek kalıbından kek dilimlerim daha kolay çıkacaktır. Lütfen bu aşamaya da dikkat edelim. Ben bu ıslak kek tarifini gerçekten çok seviyorum. Her zaman, her hafta yapmaya çalışıyorum. Özellikle çayın, kahvenin yanına akşam saatlerine çok yakışan bir tatlı. Hafif ve çikolatalı bir tatlı. Daha sonrasında güzelce yağladığım tepsimin içerisine kek harcımı döküyorum. Çok sulu bir kıvamda olduğu için zaten direkt tepsinin şeklini alacaktır. Şöyle hafif salladığımızda zaten siz de görüyorsunuz. Fırınımı önceden 180 dereceye ısıttım. İçerisine bir 25-30 dakika kadar pişireceğim. Bu aşamada da üst sosuna geçmiş oluyorum. Üst sosunu yapmak için öncelikle bir su bardağı suyun içerisine yarım su bardağından biraz fazla şeker ekledim. Tekrardan 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Daha sonrasında bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Kekim fırında pişerken ben bu sosu bu şekilde kaynatacağım. Kekim fırından çıkıp 5 dakika dinlendikten sonra sıcak sosu kekin üzerine dökeceğiz. Şöyle güzelce karıştırarak sosumu pişiriyorum. Bu aşamada yağ miktarı size fazla gelebilir. Lütfen yağ miktarını azaltmayın. Bu yağ sayesinde üstündeki parlak kısım oluşacak. Ben bu lezzeti çok seviyorum. Çok hafif oluyor. Asla kekin üstünde yağ tadı gelmiyor. Yağ miktarının fazlalığında bundan şüphelenebilirsiniz. Her tarifimde olduğum gibi bu tarifimde her zamanki gibi kefilim. Diğer yaptığım kek tariflerimi de videonun sonuna ekliyorum. Onları da mutlaka izleyin. Daha sonrasında içerisine 8 kare kadar fındıklı çikolata ekledim. Ben üzerine fındıkla servis edeceğim için biraz da fındıklı çikolata eklemek istedim. Siz dilerseniz bu aşamada bitter çikolata veya sütlü çikolata da tercih edebilirsiniz. Son olarak sosumu güzelce karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan sosumu sıcak sıcak kekimin üzerine dökeceğim. Fırınımda kekim çok güzel kabarmış. Ortalama 25-30 dakika sonunda hazır olacaktır. Biraz dinlendirdikten sonra bu şekilde söndüğünü göreceksiniz. Hiç telaş etmeyin. Kekimi biraz dinlendirdikten sonra bir 5 dakika kadar 9 eşit dilime bölüyorum. Tarifim bu aşamada tam ölçülü olduğu için 9 eşit parçaya bölürseniz daha güzel olacaktır. Zaten çok kolay şekilde kesilen bir tarif. Yumuş yumuş bir kek.
Kekimi 5 dakika beklediğimde bu şekilde sönme meydana gelmesi çok normal. Şimdi sıcak sıcak sosumu eklemem gerekiyor. Bu sırada sosumun altını kapattım. Şöyle hafif bir karıştırıp ilk sıcaklığının onun da çıkmasını bekledikten sonra kek ve sosumu buluşturuyorum. Zaten daha ilk bu aşamadan siz de görüyorsunuz pasparlak bir yapıya sahip oldu kekimiz. Bu şekilde ortalama bir yarım saat kadar bekletiyorum. Ben soğuduktan sonra servis etmeyi daha çok seviyorum bu aşamada. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Gerçekten mis gibi oldu. Böyle pasparlak bir yapıya sahip oluyor. Kek dilimlerinin kabarıklığı da bizim için yeterli. Çok fazla kabaran bir kek değil zaten. Ben üzerine fındıklı servis etmeyi sevdiğim için üzerine fındıklı çikolata eklediğimi söylemiştim. Onda fındık parçaları bu şekilde gözüküyor üzerinde. Ve son olarak da servis aşamasında dilimlerimin üzerine birazcık da kavrulmuş fındık ekledim. Siz dilerseniz bu aşamada Hindistan cevizi veya Antep fıstığı da ekleyebilirsiniz. İkisi de gerçekten çok yakışıyor bu keke. Dilerseniz çikolata eritip üzerine de dökebilirsiniz. Şöyle size ortasındaki dilimden çıkarıp göstermek istiyorum. Kabarıklığı tam istediğim gibi. Aynı dışarıda yediğiniz dilimi 20-25 liraya satılan tatlılardan oldu. 1-2 dilim fiyatına koca bir tepsi tatlı yapabilirsiniz. Asla satın almıyorum. Bütün tatlılarımı evde yapmayı tercih ediyorum. Siz de bu şekilde yapın. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet olsun. Beni ilk bu tarifimle tanıdıysanız farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip abone olmayı unutmayınız. Başka ve farklı tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.